E kanka oyun oynayalım. Ne oyunu kanka? Kılıççılık oynayalım. Ne kılıcı oğlum ya? Mal mısın? Manyak mısın oğlum sen? Ah. Oğlum, mal mısın sen? Niye kılıççılık oynuyoruz? Bekle oğlum lan. Lan kanka şaka yaptım oğlum, uyansana. Şaka yaptım ya. Ha siktir, harbiden ölmüş lan. Ay ben ne yapacağım şimdi, hacker gelecek ağzıma sıçacak benim ya. Hem de güzel sıçacak. Has geldi. Bu adamı niye öldürdün? Ben, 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 ben öldürmedim. Kendisi öldü. Yalan söyleme. Seni gördüm. Bak vallahi ben öldürmedim. Artık sonun bu. Bir dakika, ne yapacaksın? Ne mi yapacağım? Şu makinenin beş dakika içine girer misin? Oha oğlum, ben nasıl içine gireyim? Şu anda oyunu durdurdum. Seni kontrol ediyorum. Has. Ve seni küçültmeliyim. Böyle olmaz aga ya. Seni bir bebe haline çevireceğim, bekle. İçine koyacağım. Ay ben niye küçülttüm? Artık öleceksin. Aa. Kankaların için. Evet. Şimdi seni yeniden bir makineye sokalım. Oh, kafan koptu. Güzel. Gövdeni de koyalım. Benim ne yapacaksın? Bakayım, öldüm zaten. Aa, öyle mi? Geber. Aa, aa. Öldün. Ne oldu? Öldün mü? Ee, abi ne olur e, arkadaşımı geri getirir misin? Hangi arkadaşını? Ee, e, Pumpkin pum Pumpkin mi dedin sen? Al. Aa, tamam, çok teşekkür ederim abi. Bir dakika, ben niye hareket edemiyorum? Pardon, niye düz duruyorum ben? Lan. Oğlum ne oluyor bana?
Ne, ne yapacaksın şimdi bize? E ne yapacağım? Şimdi ne mi yapacağım? O eskisi gibi yapma ne olur, o corn gibi yapma. Hmm, yapmayacağım. Tabancayla sıkacağım. Bu minik tabancayla mı sıkacaksın? Minik ha? Ananın Has. O ee, bana da vurmazsanız iyi olur mu acaba? Maalesef sana da vurmalıyım. Son sözü söyle ne olur. Aa, bir türlü düzelemiyorum. Oh şükür düzeldim. Elimdeki silahı bir boşalt. Bugünkü maceramız da böyleydi. Beşinci bölüm çok fena olacak. O yüzden son aklımı da buna veriyorum. Hmm. Ne oluyor? <laughs> Şimdi bu iş burada bitmez. Hadi ben kaçar.